Evet sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir spagetti yapmak istedi canım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Soğuk spagetti. İtalyan usulü. Bakalım nasıl hazırlayacağız? Neler karıştıracağım içine? Neler yapacağım? Ayhan Sicimoğlu benim duayen takipçim ve onu örnek alıyorum kendime. İtalya'ya gittiği zaman hep bu makarnayı hem besleyici yönü çok fazla, hakikaten çok fazla yapıyorlar. Çok çeşitleri var şimdi. Ton balıklısı olsun, uskumru balıklısı olsun, mantarlısı, karideslisi. Makarna deyip geçmemek gerekiyor. Besleyici yönü çok fazla. Bakalım neler çıkaracağım bu spagettiden. Bir şeyler yapmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu programı Boston Donuts Bayraklı'da onların sponsorluğunda sunuyorum. Tap tatlı, dop dolu mutluluk değerli dostlar. Nerede olursanız olun bu Boston Donuts tatlarını tatmanızı tavsiye ediyorum. Dünya kahveleri var. Onların sponsorluğunda sunuyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağımız başlıyor. Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV'de bugün bir spagetti, soğuk makarna yapayım dedim. Çok canım çekti ve bunu sizlerle paylaşayım dedim. 10-12 dakika kadar suyu kaynattıktan sonra 12 dakika kadar makarnayı güzelce haşladım. Suyunu süzdükten sonra tereyağı, ayçiçek yağı veya zeytinyağı dibine biraz atıp karıştırdım tekrardan ve soğumaya bıraktım. Şimdi soğuk makarna yapacağım. Tam yaz ayları için çok güzel. Ayhan Sicimoğlu. Çok saygı duyduğum değerli bir büyüğüm. Ondan esinlenerek zaten ben bu programa başlamıştım. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'na. O İtalya'ya gittiği zaman Venedik'te, Verona'da, su şehri buraları çok yapılıyor bu soğuk makarna. Yanında salatalar, işte yeşillik, Roka olabilir, domates, salatalık, havuç. Bazen kabak rendeliyorlar, patlıcan rendeleyebiliyorlar. Şimdi bende roka olmadığı için burada domatesli, salatalı, havuçlu ve bahçede brokolinin taze yapraklarından toplayacağım. Cipez var. Cipez de yapacağım. Yani bir nevi soğuk makarna sebzeli gibi düşünün. Salatalı gibi. Çok muazzam oluyor. Hakikaten güzel. Biz oğlumla beraber Venedik'te gittiğimiz zaman yemiştik. Çok güzel oluyor. Hakikaten soğuk makarna yaz ayları için çok güzel. Menemen gibi yapabilirsiniz yanına sıcak. Yoğurt düşünüyorum şimdi, patlıcanlı yoğurt yapayım bir tanesine. Bir tanesine salatalı yapayım. Değişik bir şeyler yapayım diye. Çok güzel bir lezzet oluyor. Yani hem buradan oğlum Can'a da selam olsun. O da çok sever bu makarnayı. Ama şu anda çok güzel bir trend yakalandı burada da. İtalyanlar bunu yapıyorlar. Soğuk makarna. Yaz ayları için içine koyuyorsunuz envai çeşit ne yiyecekseniz zevkinize göre peynir de olabilir, zeytin de olabilir. Ben şimdi yapacağım biraz sonra. Sunumda göreceksiniz. Ekmeksiz bunu yiyebiliyorsunuz. Çok güzel. Hem kalorisi yüksek, hem besleyici değeri var, hem çok lezzetli. Yani sıcak da yiyebilirsiniz. Ama salata olduğu için yanında soğuk olduğu zaman çok da güzel olur. Yanına şöyle güzel bir karpuz kesersiniz. Harika bir lezzet olur. Soğuk spagetti salatayla ve çeşitleriyle ben bir yapacağım. Sunumda görüşürüz. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Şimdi makarna hazırladım. Bunu size tanıttım. 12 dakika pişirdim. Güzelce zeytinyağlı, ayçiçek yağında ve tereyağıyla karıştırıp yapabilirsiniz. Damak lezzetine saygım var. Ve bakın ben çok seviyorum. Tam böyle dedim ya, İtalyan usulü. Spagettiyi şu şekilde onu da göstereyim bakın. Şu şekilde hazırlamıştım. Salata yaptım. Mevsim salatası düşünün. Salatalık, havuç, domates. Ve dedim ya, onlar marul falan karıştırıyorlar veya turp otu. Bende olmadığı için şu anda bahçede daha önce de söylemiştim. Brokolinin taze yapraklarından cipes hazırladım. Bunu kestim ve doğradım. Bakın şu şekilde spagettiyi hazırladım. İçine karıştırdım. Görüyorsunuz.
Salatayı. Sade de yapabilirsiniz ama çok zengin oluyor. Tabağınıza alıp bunu oturup yiyorsunuz keyifle. Misafiriniz geldi, aşkınız geldi, sevgiliniz geldi, eşiniz, dostunuz geldi. Yalnız yaşayabilirsiniz. Çok iyi bakmamız gerekiyor kendimize. Makarna deyip geçmemek gerekiyor. Hakikaten çok farklı çeşitleri var. Şu anda çok öne çıktı bu trend, makarna trendi. Ton balıklısı, mantarlısı, karideslisi, böyle salata şeklinde. Bunu İtalyanlar çok yapıyorlar. Soğuk spagetti makarna. Ben onun içine salata karıştırdım. Bakın havuç karıştırdım. Cipez yapraklarını karıştırdım. Biraz peynir koydum, zeytin koydum, biraz çeşitlendirdim. Artı burada da spagettinin yanına pazardan, çarşamba günü bizim Yenifoça'nın burada pazarı var. Orada patlıcan aldım. Çok güzel patlıcanlar var hakikaten. Bunu kızarttım, yoğurtladım. Yani böyle salata şeklinde sevmeyenler olabilir. Yoğurtlu, patlıcanlı, biraz da sarımsak içine. Pul biber dökebilirsiniz bunun üstüne. Her şey yakışıyor. Karabiber olabilir makarnaya. Bu şekilde hazırladım. Bunu tavsiye ediyorum. Çok tok tutuyor. Şimdi yaz günü hafif bu. Hiçbir ağırlık yok vücuda. Taptaze. Soğuk da yiyebilirsiniz, sıcak da yiyebilirsiniz. Yani size bırakıyorum şeyini. Damak lezzetine saygım var. Tavsiye ediyorum. Soğuk spagetti İtalyan usulü. Biz oğlumla Venedik'e, Bari'ye gittiğimiz zaman orada yemiştik. Buradan Can oğluma da selam olsun diyelim. O da bu makarnayı çok sever ve yaparız biz ailecek. Bu şekilde soğuk yiyorlar. Çok da güzel oluyor. Yani akşam yemeğinde, öğle yemeğinde falan bunlar devamlı atıştırıyorlar bunu. Bir ana yemek gibi olmuş spagetti makarna. Ve dünyaya, dedim ya, güzel sanatlara çok üstün İtalyanlar. Bu makarnayı hakikaten ileri derecede yapıyorlar. Ve ben de tavsiye ediyorum bu soğuk makarnayı, İtalyan usulünü. Böyle salatalar yapabilirsiniz yanına. Yeşillik yapabilirsiniz. Yoğurtlu olabilir. O damak lezzetine saygım var. Dedim ya, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalımda. Boston Donuts Bayraklı'nın sponsorluğunda sunuyorum bunu. Dedim ya, çok farklı lezzetleri var. Her gün ürün gamına farklı lezzetler katılıyor. Dünya kahveleri var. Tadabiliyorsunuz. Taptaze mutluluk. Dop dolu mutluluk. Her gün günlük geliyor ürünler. Çok hijyenik bir mekan. Nerede olursanız olun. Donuts, Boston Donuts'ları tatmanızı tavsiye ediyorum. Dünya kahveleri var dediğim gibi. Ben bu programı Boston Donuts Bayraklı'nın sponsorluğunda sunuyorum. Onlara da buradan selam olsun. İşleri güçleri rast gelsin diyelim.
Bakın şöyle bir çikolatalı almıştım. Çok da güzel hakikaten. Tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV'de. Kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Maviye, yeşile, Atatürk'e, Türkiye'ye aşık bir göçmenoğlu. Ağzımızın tadı bozulmasın. Bunları yaparken ve yerken beni unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao, ciao.